Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Az önce size Sarkaç'ın yorumunu çekeceğim diye yeni aldığım kitapları gösterdim. İki tane kitap aldığım için ve e, onlarla ilgili o aldığım kitapla o aldığım, aldığım kitapların yazarıyla ilgili bir anda konuşmaya başladım ve e, yorumunu yapacağım yazarla aldığım kitabın yazarının uzaktan yakından alakası yok. Yani gerçekten video amacından ne kadar sapabilirdiyse o kadar saptı. Ben on beş dakika boyunca sarkaç dışında her şey hakkında konuştum az önce. O yüzden şu an yeni bir video çekiyorum. Umarım güzel olur, umarım beğenirsiniz. Şimdi son zamanlarda okuduğum ve bana çok iyi gelen, çok sevdiğim o kitabın yorumuyla geldim. Sarkaç, Maral Atmaca'nın yazdığı kitap. Wattpad'de şu an yayınlanmış durumda güncel olarak. Kitap basılmadı. Zaten dört bölüm var. Ben kitabı geçtiğimiz haftalarda okudum ve çok beğendim. Yani okuduğumdan beri böyle sarkaç, sarkaç, sarkaç diye hem arkadaşlarımın beynini hem kendimin. Çünkü aşırı bağımlısı oldum ve sürekli TikTok'ta böyle şeylerini kaydırıyorum, alıntılarını. Sürekli böyle arama çubuğuna sarkaç, gurur kalender, Farah Tozlu kalender falan yazarak böyle çıldırdım. O yüzden e, şimdi bu çıldırmamdan nasibinizi siz de alın. Siz de çıldırın diye kitabın yorumunu yapmaya geldim. Çünkü kitap çok güzel ve sizin de okumanızı istiyorum. Okuyup bana yazmanızı ve konuşmamızı istiyorum. Çünkü çok beğendim ve bu kitabı tüm Türkiye'nin okuması gerek. Şimdi başlıyoruz. <clears throat> Kitabımız Saka ve Sanrı isimli kitaptan, kitaptaki karakterler olan Gurur ve Farah'ın, Falender diyecektim. Farah'ın hikayesini anlatıyor. Gurur normalde bir kıza, kızla sevgili ve on iki yıllık bir ilişkileri var. Kız da ailesini Gurur yüzünden kaybediyor. Yani Gurur'u koruyacağız diyor. O yüzden Gurur'un ben birazcık da hani kızı karşı sorumluluk hissettiğini düşünüyorum. O yüzden böyle kızla sevgililer ve artık evlenecekler. Yani nişanları olacak. E, bu arada da şöyle bir şey var. Farah'ın ailesi Farah Tozlu. Babası bir mafya. Kalenderler de bir mafya ve İstanbul o mafyaların tek elinde bölgelere bölünmüş durumda. İşte kalenderlerin bölgesi, Tozluların bölgesi, böyle böyle bölgeler halinde <clears throat> yönetiliyor. Ve e, Tozlular ve kalenderler arasında bir hüsu, hüsumet, husumet olduğu için yani onların bölgelerine gitmeleri yasak gibi bir şey. Yasak değil de hani gitmek çok doğru değil. Neyse, Farah'ın babası, Farah bu arada çok içine kapanık bir kız ve çok böyle tatlı, çok vicdanlı, çok yani tam böyle çok güzel bir insan. Bu kızın ailesi, yani babası, amcası falan, kuzenleri hep birlikte bir malikanede yaşıyorlar. Yani yengesi ve kuzeni Seçil denen bir pislik var.
Ee, onlar böyle kızla işte sürekli uğraşıyorlar. Kızın annesi de burada çok dişli bir kadın. Yani kendini asla ezdiren bir kadın değil ama Farah onun aksine öyle her şeye çok etliye sütlüye karışmıyor. Hani bana dokunmayın falan böyle triplerinde kendi halinde yaşayan bir kız. O da Gurur Kalender'de Kalender ailesinin Kalender, Kalender ailesi şöyle: Karun Kalender, Gurur Kalender ve işte birkaç kişi daha var işte onların mafya şeyinde. Gurur da onların başında. E, ve Gurur'un nişanı olacağı için annesi diyor ki Seçil'le kıza. Hadi diyor Farah'a, gidin diyor siz alışveriş yapın. Seçil de Çakal Carlos bunları Kalenderlerin bölgesine götürüyor. Çünkü gururu çok, gurura bir şeyi var kızın. Hani Gurur onunla evlensin böyle triplerinde bir kız. Sonra bunlar oraya gidiyor. Bu sırada da Gururlar orada. Gurur ve Karun. Bunlar işte ikisi birlikte Gurur ve Karun bunlarla uğraşıyor. Kız babasının bir mafya babası olduğunu söylemek istemiyor. Çünkü bundan utanıyor ve hani babası kirli bir mafya olduğu için de öyle bir şeyi yakıştıramıyor. O yüzden de ben onların evinde hizmetliyim diye böyle anlatıyor. Ondan sonra zaten Gururlar onun adamın kızı olduğunu bildiği için kızla uğraşmaya başlıyorlar ve işte git aşağıdan bize çay getir o zaman, şunu getir, bunu getir falan özellik yapıyor. Yani kız bessin ve söylesin diye. Ama kız söylemiyor ve kız aşağıda bir tacize uğruyor. Sonra gidip Gurur'u da e, ilk sahne ben öyle Gurur'u orada vurulmuştum. Gurur Karadenizli, tamam mı? Ve ben Karadenizli karakterleri, Karadenizli insanları çok seviyorum. Yani böyle ağızları, Karadeniz ağzıyla konuşmaları, türküleri, karakterleri, böyle Laz damarı denilen damarları. Yani böyle kendilerine has birçok şeyleri olduğu için benim çok hoşuma gidiyor ve Gurur'da da hepsinin vücut bulmuş hali yani. Yürüyen bir Karadeniz olarak düşünün Gurur'u. Ee, çok sevdim. Yani hareketleri böyle sinirlendiğinde Karadeniz ağzına kayıyor konuşması. Gurur diyor ki sinirlenmiyor, sinirlenmiyorum diyor. Sinirlenmiyorum dediği için hani böyle hepiniz anlıyorsunuz, evet çok sinirlenmiş falan diyor böyle Farah. Ondan sonra neyse bu işte Gurur o adamı o gün dövüyor falan bayağı işte. Ee, sonra Gurur'un nişanına gidiyor bu ekibimiz, Tozlu ailesi. Orada işte Gurur babasıyla kız Reyhane oynuyor. Hani şu Mardin'de. Kız bu arada Mardinli. Şey oyunu var. Dın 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 falan diye var ya işte, biliyor musun bilmiyorum. Sonra neyse e, onu oynuyorlar ve çok güzel. Sonra Gurur falan böyle kızı izliyor. Hani Gurur aklıyla Leyla'yı seviyor. Hatta bir sahne var. Bir, bir alıntı şey diyorlar. Gurur Leyla'yı aklıyla seviyordu ama Farah'ı kalbi seçti. Falan böyle bir sahne. Ya çünkü bakın ben böyle şeyi sevmiyorum. Erkek karakterin önceden aşık olduğu bir şey beni çok kötü triggerlıyor. Yani hiç hoşuma gitmiyor. Yani çok kötü. Normalde ben bu kitabı okumayacaktım bu arada. Çünkü hani şey oldum. Abi ne şey diye alındı. İşte herkes gerçek aşkını Farah sanıyordu ama onun gerçek aşkı Leyla'ydı falan böyle. Bu ne demek ya? Bu çok kötü bence. Böyle şeyler, böyle TikTok'lara paylaşılması falan çok kötü. Ondan sonra neyse. Ama normalde sonra Gurur'un böyle alıntılarını falan görünce çok ne bileyim çok sevdim Gurur'u ve o yüzden okumak istedim ve okudum. İyi ki de okumuşum.
Sonra neyse e, o nişan falan bitiyor ve Leyla bir gün kaçırılıyor. Ve bu tezgahı hazırlayan kişi Leyla'yı Tozluların öldürdüğüne inandırmak istiyor Gurur'u, aradaki husumeti büyütmek için. Ve Leyla'yı Tozluların deposunda öldürüyor. Bu suç da Tozluların üstüne kalıyor. Gurur da diyor ki ben intikamımı alacağım. Senin e, şeriklerinden birini öldüreceğim ya da işte evleneceğim bir şeyler. Abisine, kızın bir abisi var Caner, üvey abisi. Annesinin üzerine kuma getirdikleri kadından. Ondan sonra ve o yüzden de hani bunlar babası annesine aşık olduğu için Caner bunların ailesini hep baltalamak istiyor. E, Gurur diyor ki git bana Seçil Tozlu'yu getir diyor. Caner gidip Farah'ı götürüyor Gurur'a ve ikisinin e, arasındaki şey böyle başlıyor. Gurur diyor ki benimle evleneceksin ve babana bir e, şey vereceğiz. Ceza olacak bu falan böyle gibisinden. Farah ve Gurur'un ilk üç bölümde o kısımlarını okuyoruz. O evlenmeye kadarki kısımlarını okuyoruz. Zaten e, kitap asıl sarkacın asıl e, başı dördüncü bölüm. Yani eskisi geçmiş. Şu anki zamanı dördüncü bölümde atladık biz. E, üçüncü bölümün sonunda bir şey oluyor. Çok kötü bir şey ve Farah komada kalıyor. Uyanıyor ve işte öyle başlıyor bir şeyler. E, ondan sonra, ya bu arada bunu söylüyorum çünkü hani herkes bu bilinen bir şey. Yani Saka ve Sanrı'yı okuduysanız ya da TikTok'ta biraz bile olsa gezindiyseniz ya biraz spoiler var ya ama hani çok da değil, anladınız mı? O yüzden söyledim. Yani çok büyük bir şey değiştirmiyor. Kitap böyle başlıyor. Ben kitabı çok sevdim. Ee, Farah'ın çok böyle sessiz, sakin olması, tamam çok sevmedim bu durumu. Çünkü böyle kendini çok ezdiriyormuş gibi hissettiğim için sevmedim. Ama aslında bakıldığında yani Farah biraz içine kapanık bir kız ve böyle olmasa onun ezik bir karakter olduğunu göstermez aslında. Sadece içine kapanık, çok böyle dışarıya etliye sütlüye karışan bir kız değil. Tek sıkıntısı bu. Biraz çekingen bir kız. E, ben bu arada bunu Farah önceden de kaçırılmış. Biraz bunlara bağlıyorum. Yani direkt komut aldığında, emir şeklinde bir komut aldığında anında o şeyi uygulama gibi bir travması olduğunu düşünüyorum. Yani Gurur mesela son bölümde şey dedi. Farah terliklerimi getirir misin dedi. Kalk kendini al dedi Farah. Sonra Farah terliklerimi getir yaptı şöyle mesela böyle bir şekilde. Ben sanki yaşamış gibi nasıl anlatıyorum ama. Ama çok hayalimde canlanıyor. Sonra neyse Farah da böyle direkt ikiletmeden aldı ve götürdü. Yani böyle köpek gibi. Bilmiyorum, ben bunun biraz önceden kaçırılması ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani psikolojik bir travmasının olduğunu düşünüyorum. Ee, o şekilde. Gurur'a bayılıyorum. Okuduğum en iyi erkek karakterlerden bir tanesi. Çok iyi. Hatta bu sene okuduğum en iyi erkek karakter bile olabilir. Bayıldım. Yani size yemin ederim. Ya oku, bu kitabın verdiği okuma zevkini bayağıdan beri, yani çoğu kitapta, tamam birkaç kitapta daha bunu yaşadım. Mesela tamamen Böyle idealize ettiğiniz o erkek karakter gibi bir karakter. Gerçekten söylüyorum. Hem böyle gözü pek, hiçbir şeyden korkmuyor ve deli yani. Tam olarak deli. Şöyle şey diyor mesela Farah kitapta, gururun ne yapacağını hiçbir zaman bilemezsiniz. Mesela siz gururdan size kedi almasını beklersiniz diyelim. Ama o size kediyi öldürür, yanında da sincap getirir gibi bir durumdan bahsediyor böyle. O kadar böyle farklı bir karakter ki, ya belki çok farklı değildir ama ben çok sevdiğim için bana çok ayrı geliyor şu an Gurur. Çok sevdim yani, bana kendimi çok iyi hissettirdi kitap ve okuduğum zamanla da ilgisi olabilir. Yani çok kötü bir günümde. Günümde evet, bana tamamen böyle çok güzel hissettirdi. Yumuş yumuş hissettirdi. Hani yumuş yumuşluk bir şey yok belki ama aralarındaki diyalogların saçmalığı ve Gurur'un mesela çok sinirli bir insan olup ama Farah'a gelince o kadar sakin ve Farah'ı kırmadan davranmaya çalışması o kadar tatlıydı ki. Yani deli, hani kızı ne kadar tanıyor daha ama sırf kız için, kız çok hassas ve duygusal bir kız olduğu için yaptığı şeyler böyle. Farah şey diyor mesela, Farah diyor ki çok iyi birisin falan diyor. Ben iyi biri değilim Farah, sen beni bir iyi biri olmaya zorluyorsun diyor. O kadar güzel ki yani Gurur, sen bal olsaymışsın ya, bal olsaymışsın. O kadar sevdim ki Gurur'u, size anlatamam. Yani mükemmel bir adam. Çok güzel. Yaptığı hareketleri, Farah'ı sahiplenme için. Abi dördüncü bölümde bir sahne var. Şimdi e, babası, Farah'ın babası e, Gurur'u çekmek için bunların malikanesine e, Farah'ın nişanlandığını duyuruyor. Bu arada da Farah ve Gurur evli. Evli, tamam mı? Sonra neyse e, Gurur da böyle nişana geliyor. Ondan sonra babası Farah'ın sol elinde yüzük var. Gurur'un ona verdiği yüzük. Annesinin yüzüğü Gurur'un. O da takılı, çıkartmamış. Yani evli olduğunun göstergesi olarak sol elindeki yüzük, değil mi? Yanlış bilmiyorum değil mi? Neyse, sağ eli de boş. Baba işte Gurur geliyor nişana. Bayağı herkese dalga geçiyor eleman. Yani hiç umurunda değil sanki, leblebi yiyor, havaya atıyor, tutuyor falan böyle bir şeyler. Sonra e, babası işte nişanlayacak artık bunları. Bir dakika, o sahneyi okuyabilir miyim size? Kitaptaki net bir şekilde en güzel sahnelerden biri. Yani şu Ay, sarkaçım da sarkaçım. Her gün on bölüm gelse de okusak değil mi? Alıntı geldi bu arada. Geçen gün. Çok beğendim onu da. Farah sonunda gerçek kimliğini ortaya gümbür gümbür çıkartıyorsun. Aferin kızım. Başladı, tamam mı? Gurur'un gelmesi bekleniyor. Yani nişanın organize edilme amacı Gurur'u o eve çekip öldürmek. Yani çünkü adamın evine direkt geldiği anda yani hiçbir şey yap yapam yani Kar Karun'la anlaşma yapmışlar. Sorun çıkarırsa hani şey yapmayacağım. Gurur'u öldürmeni engellemeyeceğim gibisinden.
Koca salon bir anda sessizliğe bürününce insanların bakışlarını takip ederek kapıya döndüm. Gördüğüm kişiyle gerçek anlamda soluğum kesilmişti. Olamaz. Gurur gelmişti. Gerçekten gelmişti. Yanına hiç adam almadan bir tuzağın içine tek başına gelmişti. Çıplak gözlerim üç yılın ardından onu ilk kez benimle aynı yerde görüyordu. Artık otuz bir yaşındaydı ama eskisinden daha yakışıklı görünüyordu. Bazı erkekler yaş aldıkça daha karizmatik ve yakışıklı olur ya. İşte Gurur onlardan biriydi. Sarı saçları son gördüğümden biraz daha uzundu. Saçlarını arkaya doğru tarasa bile asi tutamlarının bir kısmı alnına dökülüyordu. Sert yüz hatları ve kirli sakalıyla ona bakan tüm kadınları mest ediyordu. Sakalının açık tonu bile ona o kadar çok yakışıyordu ki. Bende uyandırdığı korkunun yanı sıra kalbimi hızlandıran farklı bir duygu daha vardı. Kendi karısının nişanına değil de alelade bir nişana gelmiş gibi bir de hazırlanmıştı. İşte gurur yani, anladınız mı? Böyle bir hastalıklı. Giydiği siyah takım elbise bile sanki bu geceye özel gibiydi. Yeşil gözlerindeki o hınzır ve muzır ifade ise hala gözlerindeki yerini koruyordu. Kendi ayaklarıyla bir ölüm tuzağına gelmemişti. Gelmemiş gibi fazla rahat, fazla umursamazdı. Ona bakarken bile o kulübede yaşadıklarımı hatırlıyor. Tüm kemiklerim, buralara geçelim. Babam gururu görünce sanki başından beri onun buraya gelmesini beklemiyormuş gibi kaşlarını çattı. Evimde ne işin var? Babam kalabalığı yararak öne çıktı. Derhal terk et evimi. Babam adımlarını onun üzerine salmadan önce başta Karun olmak üzere buradaki herkes herkese gurura bu konuda son bir şans verdiğini gösteriyordu. Babamın aksine Gurur alaycı bakışlarını ona dikip kaygısızca baktı. Evimize gelen tüm konuklara böyle mi davranırsın? Diye sordu sakince. Kızının nişana davetliyim. Bak, başıyla Karun'un olduğu yeri yönü işaret etti. Karun'a tüm kalenderler kasırabilir demişsin. Karun içtiği içkiyi püskürterek <laughs> çıkarınca Gurur gülmemek için yanaklarının içini ısırdı. Karun ona böyle bir şeyden hiç bahsetmedi değil mi? Babamın bakışları hızla Karun'u bulunca Karun amcasına ters gözlerle bakarak cebindeki mendili çıkarttı. Ağzını silerken birkaç kez yalandan öksürüp amcasının başını başını açtığı sorunu çözmeye çalıştı. Belki de ben yanlış anladım. Babama kapıyı gösterdi. Gitmemizi ister misin? Bir an önce Gurur'u buradan çıkartmak istiyordu. Gurur buraya kadar gelmişken gitmesi babamın işine gelmezdi. Onu kışkırtıp olay çıkarmasını beklediği için gözlerini Karun'un mavilerine dikti. Onun adına kefil olduğunu unutmadım. Karun'un Gurur için ettiği yemini ona hatırlattı. Amcan kalabilir ama sorun çıkartırsa sen gereğini yapmazsan ben yaparım. Babam yaşındaki adamın sapkın bakışlarından kurtulmak için başımı çevirince Gurur ile göz göze geldim. Buna hazır olmadığım için korkup birkaç adım arka arkaya attığımın farkında değildim. Gözlerimiz birbiriyle buluştuğu an yüzündeki alaycı ifade silindi, bakışları donuklaştı. Yeşilleri öylesine ruhsuz bir ifadeye büründü ki sadece bakışlarıyla yüreğime korku tohumları ekiyordu.
Onu ayağıma kadar getirmemin siniriyle bana bakıyordu. Sanki buraya gelmeyi hiç istememiş fakat ben onu buna zorlamışım gibi bakıyordu. Eğer bu nişan olmasaydı son üç yılda olduğu gibi hiçbir koşulda bir daha karşıma çıkmayacağını bakışlarıyla fazla belli ediyordu. Şimdi buralara atlıyorum. Babası artık nişana geçmeye çalışıyor. Hepiniz tekrar hoş geldiniz deyince anksiyetem artık doruklara ulaşmıştı. Bu gece hepinizin buraya geliş sebebi kızım Farah'ın nişanına eşlik etmek. Hayatımda daha önce hiç bu kadar utanmadım. Evliyken nişanlanan tek insandım. Babam kızımın nişanına eşlik etmek deyince gurur rahat durmadı. Eşlik etmek mi? Masadaki çerezleri ağzına atarken gerçeklikten uzak bir şekilde güldü. Eşlik etmek derken ne demek istiyorsun? Bakışlarını babamdan çekip gözlerini gözlerime kenetledi ve üç yıl önceki sözlerime atıfta bulunarak hepimiz mi nişanlanacağız kızınla? Dedi intikam alır gibi. Geçmişten. Madem gelinim böyle istiyor o zaman biz de öperiz. Hepiniz mi? Adi herif unutmamıştı. Geleceğe döndük. Gurur babamın sinirleriyle oyna- oynayarak başıyla Karun'u işaret etti. Yalnız o hala gurur babamın sinirleriyle oynayarak başıyla Karun'u işaret etti. Yalnız o hala ölen karısının yaşını tutuyor. Bu sefer de Duha'yı gösterdi. Bunun da kalbi atayı bir kızıla diyerek Duha'nın gönlünü kaptırdığı doktor kadına değindi. Şimdi ise kendini gösterdi. E ben de evliyim. Başını çevirip ondan ödü kapan insanlara sakince baktı. Bakın sinirlendi de Karadeniz ağzı oluyor demiştim ya şu an mesela. Bayağı çıldırmak üzere yani. Bunu yaparken onlara beni işaret ediyordu. Var mıdır ula ona eşlik edecek birileri? Yapabilseydim gülerdim. Çünkü sinirini alaycı tavrıyla gizliyordu. Karadeniz ağzıyla konuşması bile aslında göründüğü kadar sakin olmadığını gösteriyordu. Kimseden tek kelime çıkmazken Duha Tunus güldü. Anlaşılan Melih bu konuda fazla istekli, diyerek gururu yanın, gurura yanındaki adamı gösterdi. Doğru dersin. Gurur gözlerini dikip Melih'e baktığında yanındaki sapık herif korkudan tir tir titremeye başladı. Gurur sadece bakışlarıyla onun ödünü kopartıyordu. Melih'i izlerken Gurur'un dudağının kenarı belli belirsiz kıvrıldı. Benim nikahımdaki birini alayı. Gülerek omuzların alayı. <laughs> Nikahımdaki birini alayı. Gülerek omuzlarını kaldırıp indirdi. Alsın bakalım. Melih denen adam Gurur'un keskin bakışlarından kaçacak yer ararken yönünü babama çevirdi. Ümit diyen sesi bile titriyordu. Bana sorun olmayacağını söylemiştin. Babamın sert bakışları Karun'u bulunca Karun canından bezmiş gibi nefesini sesli bir şekilde verdi. Amcasını işaret ederek gördüğün gibi yanında hiçbir şey yapmadan duruyor dedi gururu savunarak. Bir şey yapmadığı sürece ne ben ona bir şey yapabilirim ne de sen. <clears throat> Gurur herkesin sinirini bozarak güldü. Bu gece ben bir şey yapmayacağım ki. Bana sataşarak gözleriyle beni işaret etti. Ama ondan çok şüpheliyim. Her an kaçacak gibi duruyor. Çünkü her an kaçabilirdim. Babam bakınca panikledim. Neyden bahsettiğini bilmiyorum baba. Her neyse. Gurur masadaki kadehini alarak mızır yeşillerini babama çıkarttı. Nişanın şerefine kadeh kaldıracağım. Ne zaman yüzükler takılacak? <laughs> Bu adam çok salak ya, çok tatlı. Bu adam şaka gibi bir şeydi. Karısının nişanında kadeh mi kaldıracaktı? Çıldıracağım. Gurur yüzünden fazlasıyla ecel terleri döken Melih yerinde rahatsızca kıpırdandı. Daha fazla uzatmayalım dediğinde bir an önce yüzükleri takıp gururun olmadığı bir yere kaçmak istiyordum. Babam asılan suratını gizlemeye çalışıyordu. Çünkü planladığı gibi gurur hala olay çıkartıp burayı dağıtmamıştı. Altın bir tepside yüzükler gelince afallayarak babama bakmaya başladım. Yüzüğü parmağıma takmak için elime uzanmıştı ki parmağımdaki lotuslu alyansı gördü. Melih'in yüzünün aldığı garip şekilde gururun dudakları kıvrıldı. Sağ eli boş. O kadar rahattı ki bunu söylerken. Tabaktaki fındıkları ağzına atıyordu. Nişan yüzüğü sağ parmağa takılır. Melih'i izlerken gülmemeye çalışıyordu. Solda benim yüzümle olması sorun değil. Şaka gibi bir şeydi. Gurur böyle vurdum duymaz davrandıkça babamın yüzü sinirden kıpkırmızı oluyordu. Farah çıkar yüzüğü parmağından dedi babam. Elim parmağıma uzanmıştı ki gurur kaşlarını çatınca elimi hemen onun yüzüğünden çektim. Babam başımı iki yana sallayıp hayır dedim kekeleyerek. Çıkarmayacağım. Gururun öfkesini üzerime çekecek cesaretim yoktu. Gurura itaat etmem babamı kızdırdığı için yüzüğü çıkartmak için bana doğru yürüyüp sana çıkar dedim diye baba bana, diye bana sesini yükseltti. Sesini yükseltince korkuyla irkilip arkaya doğru bir adım attım. Bunu gören gururun eli masadaki eli yumruk oldu. Gece boyunca olan hiçbir şey onu kızdırmamıştı. Fakat korkudan irkildiğimi görünce kan beynine sıçramış gibi sinirli bakışlarını babama çıkarttı. Karıma bir daha sesini yükseltirsen o ağzını ger, dilini burun deliklerinden çıkartırım. Sırf bu sahneyi okumak için elli milyon sayfa okudum size. Of, çok güzel değil mi? Ben mi ruh hastasıyım? Okurken yüzümdeki mutluluğu gördünüz mü? Neyse, devamını okuyorum. Şu an biraz okuyasım geldi çünkü bir daha. Boğazım düğümlendi. Fazla sahipleniciydi. Gururun bu sert çıkışıyla burası bir anda ağır bir gerginliğin altına girdi. Karun ve Duha bile yerinden rahatsızca kıpırdandı. Çünkü gurur kontrolünü kaybetmek üzereydi. Dik dik babama bakıp kızın olması kimde bile değil dedi buz gibi bir sesle. O benim karım. Hoy. <laughs> Benim delilik şaka mı? Neyse. Babam sonunda onu istediği kıvama çekmenin hazzını gizleyerek haddini aşıyorsun gurur dedi tehditkar bir sesle. Benim evimde bana posta koyamazsın. Gerler lan evini. Tüm bu olanlar onu boğuyormuş gibi üzerindeki ceketini çıkarttı. Eviymiş. Ben sana bu evi zehir etmesini bilirim de. Bilirim ama demişti ki aklına ne geldiyse sustu. Yeşillerinin ardında insanın kanını donduracak karanlık bir pırıltı geçti. Başını çevirip etrafına bakmaya başladı. Bunu yaparken gözleri sık sık babamla ikimiz arasında gidip geliyordu. Ne tür bir, ne tür bir şeytanlık düşünüyorsa sırıttı. Buraya taşınıyorum dedi ve Karun ikinci kez içtiği içkiyi püskürterek çıkarttı. <laughs> Kanım çekildi. Bizim evimize mi yerleşecekti? <clears throat> Annem bizi sadece öldürmeyecek. Öncesinde diri diri yakacaktı. Herkes şaşkınlıkla Gurur'a bakarken Karun'un ifadesi fazla komikti. Gerçek anlamda şoke olmuş gibi baş belası amcasına bakıyordu. Sanki o değil de Karun'un amcasıymış gibi Gurur'un yaramazlıklarından bezmiş gibiydi. Ümit'in evine iç güveysi olarak mı giriyorsun? Diye sorduğuna duyduklarına inanamıyordu. Gurur rahatlığıyla onu deli ederek içkisinden bir yudum aldı. Ne iç güveysi ula? Karun'un şaşkın yüzüne bakarak sırıttı. Benim yarım karımın yanı değil midir? Karının yarı... Dur konuşamadım lan. Karının yeri senin yanındır piç. Karun kızgınlıkla kaşlarını çattı. Kizi çok mu istiyorsun? Onu da alıp gidelim ama sen buraya olmazsın. Ya normalde Karadeniz havası çok güzel yapıyorum. Şimdi size yapınca utandım. Neyse. Neden olmayayım? Uğur, gurur gülerek övünürcesine göğsünü kabarttı. Bence ben her yere çok güzel yakışayım. Gurur delirtmeyesin beni. Gurur delirtmeyesin beni. Karun kalenderin amcası iç güveysi dur delirtmem. Karun'un bir aç, Karun'un bir açığını yakalamış gibi sırıttı. Amcan olduğumu kabul ettin. Tek sorunumuz bu mu Allah aşkına? Sinirden ne yapacağımı bilmeyen Karun'un yüzündeki her kas seyiriyordu. Ben ne deyim sen ne dersin? Benimle geleceksin. Gelmeyeyim daha. Keyifli bir şekilde başını kaldırıp öfkeden çıldıran babamı işaret etti. Eviymiş. Ha ben göstereceğim ona evini. Benim evimde yaşamayacaksın. Babası bağırıyor. <clears throat> Ne yazık ki aynı kararlı ifade Gurur'un da gözlerinde vardı. Etrafındaki insanları deli etmeyi sevdiği için babamın öfkesi onu eğlendiriyordu. Karımı kendi evime götürmemi ister misin? Yeşilleri tehlikeyle ışıldadı. Kafamı bozarsan karımı alıp giderim. Sen bile bir şey yapamazsın. Çok güzel değil mi? Devamını okuyun tamam mı? Çok güzel lütfen. Şu kadarcık hatırım varsa lütfen devamını okuyun. Hadi bay, sizi çok seviyorum. Okuyunca bu arada Instagram'dan bana yazın tamam mı? Konuşalım çünkü çok seviyorum. Hatta belki sarkaç için ayrı bir grup bile açabilirim. O kadar seviyorum çünkü. Şu Y K S geçtiği gibi deli gibi size sarkaç maratonu falan yapmayı planlıyorum. Çok güzeldi. Umarım bu okuduğum kısımlardan telif yemem. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Instagram hesabım Oreo. Takip etmeyi unutmayın. Bay bay.